Selamlar. Haftalık gündem sohbet biliyorsunuz ki pazar günlerinin içeriğidir. Pazar günleri bir aksilik olmazsa saat on ikide yayınlanır. Ancak bu sefer elbette ki bir aksilik vardı. Maalesef Jey Uso... <laughs> Ya tabii ki de hayır. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki zaten Royal Rumble vardı. Öyle olduğu zaman Premium Live Event'e denk geldiği zaman haftalık gündem sohbeti bir gün sonraya alıyorum. Pazartesi alıyorum. Şimdi bir önceki hafta boyunca, e, olan bazı haberlere, değinmediğimiz şeylere ve bazı değinsem de ekstra yorum yapmak istediğim şeylere değineceğiz. Hadi hiç vakit kaybetmeden gelin. Tak. Haftalık gündem sohbete geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. İlk olarak önümüzde bir J D McDonagh haberi var. J D McDonagh'ın geçen gün, e, Raw'daki, benim de canlı yayında olduğum Raw'da, e, gerçekleştirdiği bir hareket vardı. Burada Ivar'dan sekip arkadaki masaya öyle bir çarptı ki sıkıntı yaşadı, e, ve o şekilde maça devam etti. Yani ne şekilde? Çünkü sakatlığı, e, şöyle bir şey var. Başıma pek o tarz şeyler gelmedi benim. Gelenler daha iyi anlayacaktır. Sıkıntılı şeyler yaşayanlar sağlık yönünden genelde sıcağı sıcağına onun acısını hissetmiyorlar abi. Ve J D McDonagh da herhalde o kadar hissetmemiş olacak ki maça devam etti. Ama maçın ardından arkaya gittiği zaman, e, kontrolleri yapıldığında J D McDonagh'ın, e, kaburgasında kırık ve akciğerinde bu bir delinme olduğu söz konusuydu. İyileşme sürecine girecek. Birkaç ay kendisini görmeyeceğiz buralarda. Daha önce bahsettim. Bir kere daha burada önüme çıkınca haberi bahsetmek istedim size. J D McDonagh bundan sonra benim öz kardeşimdir. <laughs> Dediğim gibi. Kardeşim diyorum da birkaç ay var aramızda yani çok da yok. Ee, öyle söyleyeyim ki ben mesela onu daha genç zannediyordum biliyor musunuz? J D McDonagh baya baya otuz beş yaşındaymış yani. Evet, helal olsun. Kafadan böyle bir yirmi sekiz en azından falan diye bekliyordum, değilmiş. J D McDonagh'a saygı duyarak kendisini uğurluyoruz. Sıradaki haberimiz Jordynne Grace. Şimdi bu haber aslında altı, yedi, altı gün öncenin haberi. Jordynne Grace tabii ki W W E'ye geldi. Royal Rumble'dan yer aldı. Onlardan da topluca bir bahsetmek için bu haberi buraya aldım. Jordynne Grace'in W W E ile işte multi year, yani bir yıldan fazla süreli bir sözleşmesi var. Ya bunları mesela şey yapmıyorlar. İlginç bir şekilde hep böyle paylaşıyorlar biliyor musunuz? Şey yok mesela üç yıllık sözleşme imzaladı, beş yıllık. Hani futbol takımlarında biz görürüz, alışkınızdır ya. Bir futbolcu mesela şu an yakın zamanda işte Galatasaray Morata'yı aldı. Hemen akşam baktım şey paylaştılar. İşte bir yıllık bilmem ne, işte sonra iki yıllık, sonra satın alma opsiyonu falan. Bu şekilde bir paylaşım yok. N B A takımlarında falan oluyor bu, ayrı bir şey zaten biliyorsunuz. N F L'de de vardır mutlaka. N B A'de zaten o kontratlar, yıllar, ödemeler hepsi belli olduğu için onları paylaşırlar. W W E'de şey yok mesela. Hani şimdi kaç yıllık? üç yıllık mı sözleşme imzaladı? iki mi mesela? iki her-, iki herhalde o zaman. Sözleşmeler tam çünkü belli olmuyor bazen. Lap pat diye çıkıyor, birine beş yıllık sözleşme falan yapıyorlar.
Her zaman bir standardı olmadığı için bilemiyoruz. Jordynne Grace şu an artık bir W W E güreşçisi. Buraya gelmek için gerçekten çok çabaladı. Yani şöyle söyleyeyim. Jordynne Grace'i yaklaşık dört yıldır falan şu güreşe geri döndüğüm, içerik üretmeye geri döndüğüm ve full time takip etmeye geri döndüğüm süreçte Jordynne Grace böyle bayağı ponçik bir şeydi. Sonradan böyle vücudunu falan değiştirdi, şekillendirdi. <coughs> Ve bu başarısı, gidişatı kendini W W E'ye kadar yükseltmesine sebep oldu mesela. Harikulade. Ben çok saygı ve ta- saygı duyuyorum ve takdir ediyorum böyle şeyleri. Jordynne Grace Royal Rumble'da da geldi. Etki yarattı mı, çok büyük bir şey yaptı mı? Hayır, ama en azından ses getirecek eee, şeyler yaptı. Jordynne Grace'in ben W W E'de neler yapacağını bilmiyorum şu anlık. Eee, çünkü W W E Performans Merkezi'nde zaten bir süredir hazırlanıyordu. Ana kadro mu olur ya da N X T mi olur bilmiyorum. N X T'nin kadınlar division'ı çok c- civcivli ama ana kadroda şu an artık Charlotte falan da geldi. Bazı şeyler netleşti gibi. Hani Jordynne Grace buradan çıkıp WrestleMania'ya gidecek falan biri değil tabii ki. WrestleMania'da hani ana kemerlere falan oynayacak biri değil henüz. İleride olabilir, bilemiyorum. Göreceğiz bakalım ne olacak. Devam edelim. Umarım başarılı bir W W E kariyeri olur kendisinin. W W E iki K yirmi beş Bloodline Rules Match perfectly recreates W W E's wildest main events. Bundan zaten Kero da bahsetmişti. Ee, sıra sıra haberlerde aldım bunu. W W E iki K yirmi beş çıkıyor. Hani bir kere daha bunu aslında söylemek istiyorum size. on dört Mart'ta çıkıyor. Ben yani Deadman Edition'a, Bloodline Edition'a alanlar bir hafta önceden oynayacaklar yedi Mart'ta ve ben o yüzden aldım. Deadman Edition aldım. O bir hafta sizde yok edeceğiz muhtemelen. Tüketeceğiz onları yani. Bir de güzel yanı tam onun sonunda on dört Mart'ta oyun çıkıyor falan. Tam o aralar zaten şey var. Avrupa şovları başlayacak. Avrupa'daki SmackDown ve Raw'lar başlayacak. Onların hepsinde canlı yayında olacağız. Hepsini beraber takip edeceğiz. WrestleMania'ya gidilen süreç çünkü bu önemli olacaktır onlar. Ve erken saatte olacak. Mis gibi. Ondan bir hafta öncesinde W W E iki K'leri patır patır yeni oyunlara, yeni içerikleri patlatacağız. Ondan sonra haftalık şovları takır takır izleyeceğiz hepsini falan. O süreç güzel olacak bizim için Mart ve bunun güzel yanı ne? Yanlış hatırlamıyorsam Ramazan ayına denk gelecek galiba. Hani muhtemelen şöyle olacak çoğu kişi için. İftar sonrası yaparsınız. İşte tatlı niyetine yayınlar falan akarız yani Mart ayında. Devam. Ben Bloodline Match Rules'da şöyle bir şey var. Ee, run-in'ler olacakmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani birkaç tane böyle belli aralıklarla falan run-in'ler gerçekleştirecek. Yani birileri maça karışacak. Öyle bir mevzu yapmışlar. Ve Clash in Paris. Hala duymayanlar varsa eğer aranızda. Arkadaşlar otuz bir Ağustos Pazar günü. Bakın cumartesi değil bu sefer. Pazar günü. Clash in Paris. Yani Paris'te, Fransa'da ki Backlash, Lyon'da yapılan Backlash e, Fransa'yı falan hatırlıyorsanız inanılmazdı. Yani o, o Backlash gerçekten e, son dönemlerde benim W W E'de izlediğim en iyi seyirciydi. Yani o seyirciyi çarpın sayısını büyütün. WrestleMania seyircisi olarak düşünsenize aklınız hayaliniz durur bu arada. Bak inanılmaz bir şey olur.
Şu an e, Fransa'da bir şovun daha olacak olması, hatta iki şov. Yani hemen sonrasındaki Raw. Ya bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bak, bakın bunlar değerli şeyler. Şimdi ben mesela Ağustos ayının başında SummerSlam yayını planlıyorum. Neden? Çünkü SummerSlam iki gece olacak. Ağustos ayının içinde yine sonunda bu sefer Clash in Paris olacak erken saat. Yine burada olacağız. Bir gün sonrasında Raw olacak. Erken saat yine burada olacağız. Çok güzel. Bunlar güzel şeyler abi. Ben mutluyum. Çünkü neden? Böyle şeyleri izleyebiliyorum ya ben. İzliyorum ve sizlerle beraber bunları paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim o yüzden hepinize. Evet, bunları da duyurduk. Şimdi geldik W W E Hall of Fame Triple H. Bu haberler birikti aslında birkaç günlük ve ben full Rumble'a odaklı olduğum için elbette sonradan bahsedecektim. Şu an bahsetmek gereği duyacağım en önemli şeylerden bir tanesi. <coughs> Triple H iki bin yirmi beş Hall of Fame. Ya şöyle bir şey, bu sürpriz yapıldı aslında, öyle olacak falan diye. Ya bu şey gibi, şimdi Triple H kendini Hall of Fame yapıyor. Ya Shawn, Undertaker, siz duyursanıza bunu. Mark diyor bir Undertaker. Mark, Shawn. Siz duyurun da hani sürprizmiş gibi yapalım falan diye öyle. Triple H'in böyle bir şeyden haberdar olmaması gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü zaten böyle şey, böyle şeyleri ayarlayan kişiler. Hani sadece senaryo ayarlıyor değil, böyle bir şeylerin de hani Triple H'ten bağımsız şey olduğunu düşünüyor musunuz mesela? Tepeden biri diyor. <coughs> Hmm. Ne yapalım? İşte Gorilla Monsoon'u şey yapalım. Hall of Fame falan değil tabii ki yani. Triple H falan bunlar da yine. Bu sefer Triple H ne olursa olsun. Şu an birazcık benim de kızgınlıklarım olsa da bazı yönlerden kendisine. Benim favori güreşçimdir elbette. Ee, onun dışında Triple H tüm zamanların en büyük güreşçilerinden bir tanesi. Şu anda şirketin başındaki kişi. Elbette negatif şeyler olacak, pozitif şeyler olacak. Okey. Her şeyi senaryolardan falan bağımsız tutarsak tam bir Hall of Fame'dir, tam bir efsanedir, legend'dır. Triple H şirketin en önemli güreşçilerinden biridir. Dünyanın gelmiş geçmiş en önemli güreşçilerinden biridir. Ve bu adamı ödüllendirmek elbette ki güzel bir şeydi ama bana erken geliyor. <laughs> Bilmiyorum. Bana sanki şu an değil de daha ileride falan hani belki olabilirdi gibi geliyor. Ben beklemiyordum. Hazır değildim. WrestleMania kırk birde Triple H kendi kendini ödüllendirecek. <laughs> Devam. Bu çok ilginç bir haber. Duymayanlar için ki Twitter'da falan aktif takip edenler zaten bu haberleri aldılar. Ee, hani vardır bizim işte Facebook sayfaları, Türkler falan da böyle haber paylaşan Instagram'da falan herkes var. Oralardan almışsınızdır zaten. Şimdi ben birazcık yorumlamak istiyorum bunu. Olay şu: Asuka'ya e, birazcık birileri duygusal bağ falan kurmuş ve sanki tehlike saçacak şeyler yapılmış. Yani biri muhtemelen Asuka'ya aşık olmuş abi. <laughs> Anladınız. Ki zaten tweetlerinde şöyle diyor. Lütfen benimle duygusal bağ falan kurmayın. İşte başıma bela sok açıyorsunuz bilmem ne. Allah belanızı versin falan gibi şeyler atmış ve sıkıntılı durumlar var. W W E hemen ilgilenmiş bu arada. Kendisine şey yapmış yani, yardımcı olmuş. Hatta bir şey varsa hani etrafında dur koruma moruma ayarlayalım falan diye. Yani birileri Asuka'ya platonik aşık olmuş galiba. <laughs> Mevzu bu. Ve tehlikeli işler yapıyormuş herhalde, artık bilmiyorum.
Kendisi detay vermediği için e, I've been feeling in danger recently. Son zamanlarda tehlike altında hissediyorum kendimi. I've already consulted the police. Polise zaten gittim. Yani birisi herhalde rahatsız ediyormuş abi. Salça oluyormuş. Burada ne olduğunu anlamıyoruz ama bir sonraki tweetlerde falan şey diyor. İşte benimle lütfen duygusal bağ falan kurmayın diyor. Ben işte şu an o kafalarda değilim çekmiş. Haberiniz olsun. Yani Asuka kalbini kapatmış arkadaşlar. Çünkü neden? Salak salak hareketler yapan insanlar varmış. Heh, şimdi Dark Side of the Ring. Dark Side of the Ring e, şu an güreş dünyasında görebileceğiniz en iyi belgesellerden bazılarına e, ne bileyim konu alan, bazılarını konu alan çok güzel bir belgesel serisi. E, tavsiye ederim ki sezon altı, daha önceki seriler falan da var. Müthiş belgeseller yapıyorlar. Yani birazcık işin ring boyutu değil, daha arka boyutlarına, daha karanlık boyutlarına giriyorlar ki Dark Side of the Ring. Şimdi altıncı sezonunda da yirmi beş Mart'ta başlıyor arkadaşlar. Konular şunlar olacak. Hell in a Cell, Vader. Vader güzel. Tony Atlas. Tony Atlas mesela ilginç. Tony Atlas'ı bilmeyenler varsa Rock'ın babası e, Rocky Johnson'ın tag team partnerlerinden bir tanesi. Tony Atlas. Beraber şampiyonlardı zaten. Tony Atlas hatta mesela Pat, Pat Patterson'ın işte yaptığı pislikleri falan da ortaya çıkaranlardan da biridir bu arada. O belgeseli hatırlayın. Vince belgeseli vardı ya Netflix'te. Orada da konuşanlardan biridir kendisi yani. Ludwig Borga, Billy Jack Haynes, Eddie Gilbert, Superstar Billy Graham mesela yine izlenmesi gereken. Daffney'i de izleyin. Onda bir trajik bir olayı var. The Original Sheik ve Muhammed Hasan. Muhammed Hasan'ın olayını hiç bilmeyen biri varsa arkadaşlar, şu Muhammed Hasan'ın olayını, hiç olayla ilgili hiçbir bilginiz yoksa buradan size tavsiyemdir arkadaşlar. <coughs> İzlemediyseniz benim Enzo Paski kanalıma gidin, diğer kanalım. Enzo Paski kanalına gidin, oraya Muhammed Hasan yazın. Yazın ve Undertaker'lı olayları falan hepsi çıkacaktır ortaya. Önce onu izleyin, sonra da bunu bekleyin. Buradan da detayları kendi ağzından falan dinlersiniz muhtemelen. Devam. Bu hızlıca geçeceğim bir haber. İnternette o kadar çok spekülasyon vardı ki A J Lee, A J Lee dönecek mi bilmem ne falan diye C M Punk'a falan soruyorlar. Yok işte bir şeyler. O da böyle işte çok büyük sürprizler olacak ama hmm, işte söyleyemem, kovulurum falan diye. İnsanları böyle hype'ladılar bomboş yere tabii ki. A J Lee'nin dönmesini çok mümkün görmüyordum ben açık söylemek gerekirse. Çünkü on yıldır güreşmeyen bir isim. Direkt pat diye hemen hadi gel güreş, o biraz zor o işler. O işler gerçekten biraz zor. A J Lee hazır mıdır? Vücut olarak falan bir şey diyeceğim size. İzleyenler vardır, takip edenler vardır. A J Lee şu an çok iyi bir formda. Ama tabii bu hemen güreşip, e, ringlere dönebileceği anlamına gelmiyor bence. İnsanlar bekledi, hype'landı. Olmadı. Belki bir gün yaşanır böyle bir şey. Ama A J kafada bırakmış ve C M Punk kaç seferinde Söyledi bunu, kaç sefer söyledi. Dedi ki hani ben istiyorum ama kendisi istemiyor. Kafada bıraktırmış bitirmiş diyor. Olmadı ve yine tabii ki spekülasyonlar vardı. Döner mi, döner mi, döner mi diye. Herkes bir yana otuzuncu sıradan A J Lee'yi bekledi ama Nikki Bella geldi. Devam. Charlotte Flair becomes the first woman to win two Royal Rumbles. Evet, iki bin on sekiz yılında başlayan Kadınlar Royal Rumble'larında ilk defa bir kadın güreşçi iki kez Rumble kazanmış oldu arkadaşlar. Charlotte Flair geldiği gibi Rumble'ı kazandı. Bu arada inanılmaz negatif reaksiyonlar var. İnanılmaz negatif söylemler var. Dislike'lar var. Mesela YouTube videosunda, onu unutmayın. Çok çok dislike almış. Ya Charlotte'ın şu olayı beni de rahatsız ediyor. Geldiği gibi ya Charlotte Flair, ya nasıl söyleyeyim size? Yanlış örnek olacak isim olarak. Sadece yapılan şeyin aynısına çok benzer. Aynısı demeyeyim, çok benzer olduğu için söylüyorum. Brock Lesnar. Brock Lesnar da bir main eventer, yani geldiği gibi Brock Lesnar hep ana kemer tepeler oynayabilecek biridir ki son dönem öyle değildi mesela. Onu da söyleyeyim. Hani Cody'ye gitti. Arada mesela farklı şeyler de yaptı ama her zaman Brock Lesnar main eventer. Geldiği gibi. Charlotte Flair de öyle ya. Onun gibi. Yani Charlotte Flair de geldiği gibi hep illa ana kemer, kemer alır falan ki bence bitirecek şeyleri. O rekor falan var ya işte on altı kez bilmem ne. Cena'ya vermezlerse bile Charlotte'a verecekler. Ve diyecekler ki şey diye işte hani kadın erkek fark etmez. En çok kazanan işte ana kemer kazanan güreşçi budur diye Charlotte Flair'i sunacaklar bize. Ben öyle hissediyorum ileriye dönük. Charlotte Flair'ın ya ben ya insanların sıkıldığı nokta bu. Abi hep Charlotte, Charlotte, Charlotte mutant geldiği gibi alıyor falan. Evet, ben de hak veriyorum. Ama Charlotte Flair çok iyi güreşçi. Charlotte Flair iyi güreşiyor. Charlotte Flair iyi bir karakter koyuyor ortaya. Baktığın zaman hani sergilediği karakteri, Queen karakteri falan, o hissettiriyor onu yani. Charlotte hep buralarda ve her yerini değiştirmiş ama. Yok dudağı, burnu, burnu falan değişmiş. Tipi değişmiş kadının ya. Yani o gelen e Charlotte'ın bir bakın hakkı. Bir on yıl önceki fotoğraflarına bakın. Bir dört yıl öncekilere bakın. Bir de şimdikine bakın. Bambaşka karakterler hepsi. Devam. Cody Rhodes retains W W E Championship in Brutal Ladder Match. Evet, Cody Rhodes kemerini korumayı başardı arkadaşlar. Fütursuz bir karaktere evrildi maçta. Bu benim hoşuma gitti ve dedim ki işte bu. Cody Rhodes buna evrilsin. Cody Rhodes böyle bir şey olsun. Her zaman gülücükler saçıp bilmem ne babyface falan olmasın. Ama şu an böyle olmak zorunda gibi hissediyorum. İlerleyen dönemlerde belki farklı bir karakter olabilir. Ee, ben şu an Kevin Owens'la olayının iyi gittiğini düşünüyorum. Araya Sami Zayn falan da giriyor ya. Yarın öbür gün olabilecek bir e, Randy Orton geri dönüşüyle daha farklı şeyler izleyebiliriz. E, sanki bir şey diyeceğim size, galiba Cody Rhodes WrestleMania rakibini herhalde şeyde bekliyor. Elimination Chamber'da bekliyor. Öyle olacak gibi.
Ya bunu da göreceğiz ama henüz bak Royal Rumble da bitti. Şu an WrestleMania'ya giderken daha Cody'ye bir rakip henüz Rock geldi mi? Roman olacaktı Rumble alıp. Hayır. O yok. C M Punk Rumble alıp sana geleceğim dedi. O da yok. Ee, ne olacak o zaman? Bakalım, göreceğiz, izleyeceğiz. Öteki taraf belli gibi zaten. Jey Uso dünyayı şok edip iki bin yirmi beş Rumble'ını, yani çok uzun uzun konuşmayacağım ki çünkü zaten Royal Rumble ile ilgili <laughs> elli beş dakika boyunca neredeyse bir saat olacaktı. O yüzden benim için şey sembolik oldu, anladınız mı? Ee, o kadar süreli bir inceleme yaptım. İzlemeyenler varsa izlesinler arkadaşlar ve unutuyorum ben. Ee, ya bunu bana elli kişi söylüyor. Abi lütfen videolarda like atmayı hatırlat çünkü unutuyoruz diye. Arkadaşlar buraya geldik. Like atarsanız çok sevinirim. Genelde bakıyorum bütün YouTuber'lar başta söylüyorlar bunu. Çünkü YouTube algoritması böyle işliyor. Ve iki gündür sadece like sayıları o kadar yüksek oldu ki videolarda ve ben hatırlattığım için. Oğlum hype'a falan girdik. Hype sırasında şu an dokuzuncuyuz ben bu videoyu çekerken. YouTube hype sırasında dokuzuncuyuz. Böyle altımızda H-Talks'lar falan var yani. Anladın mı? Müthiş, o yüzden çok teşekkür ederim. Şimdiden buraya geldiyseniz ben unuttum başta söylemeyi. Şimdiden like atarsanız çok sevinirim. Ee, o videoda da bahsettim. İnceleme videosunda. Jey Uso'yla e, ilgili benim bir problemim yok ama ben Jey Uso'yu o şekilde görmüyorum. Jey Uso bence genel olarak yani yabancı kitlede bile böyle tepki gördüğüne göre bence bir şeyler yanlış gidiyor gibi. Çünkü bir güreşçiyi istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. İstediğiniz kadar işte tişört sattırsın, bilmem ne yapsın. O bazı şeyler vardır abi. İşte ben benim gözümde anladığım kadarıyla Triple H bu adama böyle bir alttan geliyor, bir underdog hikayesi işliyor. Bir Bryan esintisi falan gibi. Ama bu Jey Uso'nun ben o kişi olduğunu düşünmüyorum. Bak söylüyorum. Umarım ileride beni yanıltır. Jey Uso buradan gidip Gunther'ı yenip şampiyon da olacaktır WrestleMania kırk birde. İşte öteki tarafta Cody'ye ne olacak? Onlar benim için merak konusu. Görelim bakalım. Road to WrestleMania süreci nasıl işleyecek Jey Uso ile Gunther arasında. Bakalım ama ben Elimination Chamber'ı çok önemsiyorum. Abi o Chamber'da mutlaka bir ana kemer falan ya ortaya konsun. Bir şey olsun yani. Şimdi Gunther direkt bu maça girip kemeri ortaya koyup mesela ben öyle tahmin ediyordum. Çünkü Jey Uso kazanacak diye bir yoktu benim ilk hani altı yedi ilk on tahminim arasında bile olmazdı. Yani belki onuncu dokuzuncu falan olurdu Jey Uso yani. O kadar da değil şimdi, dur düşündüm de. altı yediye falan koyabilirdim. <laughs> Bakalım ne olacak. Geldik buraya. John Cena. Heh, bak tam Chamber demişken. John Cena claims he's earned WrestleMania main event. <coughs> WrestleMania main event'ini işte hak ettiğini falan düşünüyor. Aldığını. It's best for business. Çok samimi bir şey söyleyeceğim şimdi size.
John Cena'nın kazanması mı daha büyük bir olaydı, Jey Uso'nun kazanması mı? Jey Uso'nun kazanması negatiflik yönünden bakarsan bana bile etki etti. Kanala falan. Gerçekten bak diyorum. Ya şimdi bazı arkadaşlar şey vardı. Mesela bir tane arkadaş vardı. Ben hiç katılmıyorum o söyleme. İşte W W E işte iyi göstermeye çalışıyor. Ben W W E'nin son bir yıldaki Premium Live Event'lerine bakın. Kötü olan şeyleri yerden yere vurdum. Ki bence Rumble'da olan şey de bence doğru olan şey değildi. Kendileri açısından. Onu da söyleyeyim. Şimdi Best for Business kafasına girersen Cena'nın orada olması daha büyük bir şey, değil mi? Ki ben onda da yine negatif bakarım bazı şeylere. Çünkü yani C M Punk falan varken açık söyleyeyim. Çünkü Cena'da şöyle bir durum vardı. Mantıksızdı. Geldiği gibi daha Raw'a geldi. Ben Rumble'a gidiyorum, kazanacağım dedi. O arada hiç yoktu. Rumble'a gelip kazansaydı. İşte o zaman o Charlotte etkisi vardı ya. Aha, aynısını buraya söylerdim işte. Söylerdim. Ha, sevinirdim içten içe. Tabii ki Cena'nın orada olacağını görmek beni mutlu ederdi. <coughs> Ama ben bir kere daha söylüyorum. Altta da şu burada Elimination Chamber'a katılacağını ve WrestleMania kırk bire gideceğini söylüyor. Cena Chamber'ı da kazanamayacak. Chamber'ı da kazanamayacak. WrestleMania ana kemer maçına gidemeyecek John Cena. Ben öyle görüyorum. Ve Triple H de zaten tam o kafada biri. Hani eski güreşçi geldi hadi şeye gidecek falan. Değil. Bunu yapmaz. Triple H de yapmaz. Ben ya bir şaşırırım. Öyle söyleyeyim. Açık söylemek gerekirse şaşırırım yani. Devam. Alexa Bliss geri döndü. yirmi birden dönmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Alexa Bliss'i özlemişim, onu fark ettim. Kendisi iki yıldır yoktu. Doğum yapmıştı. İşte çocuğun büyüme süreci falan filan derken bir sürü şeyle uğraştı ve en sonunda artık hazır olarak geri döndü ki aslında daha erken dönmesi bekleniyordu. Sonra kontratlarla ilgili problemler bir şeyler falan vardı. Dönmeyeceği yönünde haberler vardı. Ben buna ihtimal vermiyordum tabii ki. Artık döndü. <coughs> Lily ile beraber döndü. Lily miydi? Adı? Heh, Lily'ydi aynen, doğru. Lily'nin de tipi değişmiş bak aynen. <laughs> Görsele bak. Lily de değişmiş. Üzerindeki bu arada detayı atlamayalım. Üzerindeki bu cekette arkada Fiend Forever yazıyordu. Buradan Wyatt'a tekrardan F'leri alalım arkadaşlar yorumlarda. Ee, Alexa Bliss'i özlemişim. Ne yapar bilmiyorum. Çok hızlı elendi. Liv Morgan'ın elemesi güzel oldu. Çünkü şu an hype'ta, yüksek hype'ta birinin Alexa elemesi güzel oldu. Ki birazcık da bir tık da <clears throat> hızlandırılmış bir durum olduğu için Alexa'ya çok da bir şey yazılmamış Rumble'da, o belli oldu. Ama şimdi göreceğiz mesela. Ben Liv Morgan, Alexa Bliss feud'u gibi bir şey izlemek isterim. E, Raw zaten Going to Raw diyor. Raw'da falan şimdi muhtemelen bu gece Raw'da çıkacaktır kendisi. Bir görelim bakalım ne olacak yani, merak ediyorum. Nereye gidecek? Ne yapacak? Elimination Chamber'da olacak olası bir kadınlar maçında bence kesin olabilecek isimler, olması gereken isimlerden biridir. İzleyelim ya, Alexa Bliss bence heyecan veriyor şu an.
Ve son olarak da Drew McIntyre'dan bahsedeceğim. Bahsedeceğim aslında başka konular var. Onları ekstra bağımsız e, tekil videolar planlıyorum arkadaşlar. Çünkü bu aralar gündem aşırı yoğun. Çünkü neden? Road to WrestleMania. <clears throat> Evet, birazcık Rumble'da tadımız kaçtı. Ya benim kaçtı. Kaçmayanlar tabii ki vardır abi. Doğal olarak. Bence ne olursa olsun sonuçtan bağımsız, beni tatmin etmediği için söylüyorum. Sonuçtan bağımsız <clears throat> konuşursak canlı izlediğim en iyi Royal Rumble'lardan biriydi bu arada. Yani maç olarak çok iyiydi. Ya kadınlar maçı da iyiydi. Erkekler maçının işlenişi çok iyiydi. Yani nasıl anlatayım? Çok hızlı başlayıp arada durup sonra Celebrity Factory, işte Speed geldi. Sonra arada durup bilmem ne, o <clears throat> babalara kadar, Roman falan oralara kadar böyle bir durdu durdu falan, güzel şeyler yaşandı. Yani yükseltti, dindirdi, yükseltti, dindirdi, yükseltti, dindirdi. Sonra babalar geldi meldi derken aslında bence çok güzel bir Royal Rumble yani. Ve ben galiba puan vermemiştim. dokuz veriyorum. Jey Uso'nun kazanması e, bunu etkilemesin. Ben de ben direkt dokuz veriyorum Rumble erkekler maçına <laughs> arkadaşlar. Buradan da söyleyeyim. Drew McIntyre reportedly storms out of W W E after backstage. Şimdi şöyle bir şey var. Drew McIntyre Damian Priest tarafından elendiği zaman çok böyle bir şaşkınlık vardı. İnsanlar şey dedi. Abi yanlışlıkla elendi galiba, aslında Final Four'a kalacaktı bilmem ne. Kalması gerekiyordu. C M Punk'la belki bir şeyler işlenmeliydi. Bilmiyorum ama insanlar bunun aslında botchlu bir eleme, hata olduğunu ya da işte bir şey olmayacağını falan. Abi ben gram inanmıyorum buna. Yani o anları izledim. Bir daha izledim. Dur bakayım lan, benim kaçırdığım bir şey mi var falan diye. Yok, baya normal elenmiş. Ee, eleniyor doğal olarak. Ee, oradan sonra bir bakıyor falan. Ya belki de Drew McIntyre'ı C M Punk'tır bilmem ne bunlardan ayıracak, sıyıracaklar. Ee, bilmiyorum. Belki SmackDown'a alacaklar onu. Çünkü Damian Priest de eğer bir şey yapacaksa yine, ki bence gerek yok. E ben şu an bilmiyorum. Hafta hafta takip edip göreceğiz Drew McIntyre ne yapacak diye, ama insanlar şey çok rahatsız oldu. İşte arka alanda çok estirdiğim estirdiği yönde bir şeyler falan var haberler. Detaylarına tam hakim değilim. Araştırdığım kadarıyla da ve gördüğüm kadarıyla da bu bence bir senaryo. Hani şey değil. Ciddi şekilde işte Drew McIntyre orada çok rahatsız oldu, bir şeyler oldu falan. Ben öyle görmüyorum. Benim izlediğim o şekilde değil. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bu da haftalık gündem sohbetin son gündem maddesiydi. Bahsedeceğim daha var bir şeyler ama onları da diğer videolara saklıyorum. Ricam bundan sonra arkadaşlar, her videoya girerken ben unutursam <laughs> siz de like atarsanız sevinirim. Bu benim için dört yıllık gecikmiş bir e, istektir. Ama artık anladığım kadarıyla artık ben de tamamen çözdüm. Çünkü unutuyorum hep. Like YouTube'da gerçekten çok önemliymiş. E, bunu bir kere daha görmüş oldum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Güzel bir hafta bizim olsun. Artık Road to Chamber'dayız. Road to WrestleMania'dayız da sırada Elimination Chamber var. Görüşürüz.